Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlık dolu mutlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yine çok güzel duruyor ayakta, çok hoş bir patik oldu. Çok kolay arkadaşlar, yeni öğrenen arkadaşlar bile kolaylıkla örebilir. Hiç kafa karıştıran bir yeri yok. Bu sefer tabandan diktim arkadaşlar. Bu patiğimi yapmak için iki buçuk üç numara şişim var. Şöyle siyahla pembe iki rengim var. Bir de böyle benim yine taş boncuklarım var. Ondan üç parça kesip süsleme yaptım. İğne ipliğimiz. Bu kadar arkadaşlar malzemeler. Şimdi geçelim yapımına. Patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. Arkadaşlar kanalıma ziyaret ederseniz çeşit çeşit patik modelleri bulursunuz. Çoğunu kendim tasarlıyorum. Şimdi ipimizi şöyle tutup yirmi iki ilmek atalım şişimize. Ben boynumda ördüğüm için böyle başlıyorum arkadaşlar. Siz nasıl başlıyorsanız yirmi iki ilmek atabilirsiniz şişinize. yirmi iki ilmeği yirmi iki sıra haroşa öreceğiz. Sonra pembeye geçeceğiz. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorumda yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi geçelim örmeye. İlk ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü örüyorum. Kenar ilmeğin düzünden örüp geri dönüyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri ters örgü örüyorum. Böylelikle bir sıra haroşa oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bunu böyle yirmi iki sıra haroşa olana kadar devam örelim. yirmi iki ilmek atıp yirmi iki sıra haroşa ördüm arkadaşlar. Şimdi pembeyle devam ediyorum. yirmi iki sıradan sonra pembeyle on bir sıra pembe, on bir sıra siyah örüp on bir sıra tekrar pembe örüp tekrar yirmi iki sıra siyah örüp patiğimizi bitiriyoruz. Uzun bir parça yapıyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir patik yapımı. Tekrar patiğimizi şu az kısmını örüyoruz. Orayı da ördükten sonra tabandan dikiyoruz. Patiğimiz bitmiş oluyor.
Kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. Aynı şekilde bütün ilmekleri ters örgü yapıyoruz. Ters örgüden oluşuyor bu modelimiz. Böyle bir sıra haroşa olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu böyle on bir sıra ördükten sonra siyaha geçiyoruz. on bir sırada siyahtan örüyoruz. Tekrar pembe on bir sıra örüyoruz. Tekrar siyaha geçip yirmi iki sıra örüp bitiriyoruz patiğimizi. Böyle örmeye devam edelim. Patiğimin sıralarını tamamladım arkadaşlar. Patiğimi bitiriyorum. Şimdi kenar ilmeklerini al alıyorum. Şuradaki lastiğimizin ilmeklerini çıkaracağım şimdi arkadaşlar. Şurada şöyle gözler var. Onlardan ilmek çıkaracağım. Pembede daha güzel görülür. Şuralardan ilmek çıkartıyoruz. Tek bir kanadından çıkartıyorum. Şöyle hanımlar, bunu sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu uca kadar aynı şekilde ilmek çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi çıkarttım. Patiğimde yetmiş yedi ilmek var arkadaşlar. Şimdi burada yirmi üç ilmek ters örgü yapıp ortada eksiltme yapacağım. yirmi üç ilmek ördüm. iki tane birlikte örüyorum. iki tek ilmek örüyorum. Tekrar ikisini birlikte örüyorum. iki ilmek örüp burada siyah bozuk olmuş arkadaşlar. iki ilmek ördüm. Tekrar ikisini birlikte örüyorum. iki ilmek örüp iki tane birlikte örüyorum.
Bu tarafı da sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. İki tane daha örüp ikisini birlikte örüyorum. yirmi iki ilmek, yirmi üç ilmek de bu tarafta kalmış oluyor. Devam örüyorum bütün ilmekleri tersinden. yirmi üç ilmeği başa kadar örüp geri örüp geldim. Tekrar burada şimdi eksiltme yapıyorum. Bu şişimde de iki tane birlikte, iki tane birlikte örüyorum. Öbür tarafta yirmi üç ilmek kalana kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli yedi. Bir tane daha eksiltiyorum. elli altı ilmekle devam ediyorum artık. Artık eksiltme, çoğaltma yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi bir sıra haroşa oldu. Bunu e, dört sıra daha örüp patiğimizi bitiriyoruz. dört sıra örelim. beş sıra haroşamı da ördüm. Bu patiğimi burada da bitiriyorum arkadaşlar. Burasını da şöyle uzun iplik kesiyorum dikmek için. Patiğimi ters çevirip birbirine tutup dikiyorum arkadaşlar.
Bu ucağı da devam dikiyorum. Patiğimi diktim arkadaşlar. İplerimi de çektirip ayağıma giydiriyorum. Şimdi üç parça kestim taş boncuklarımdan. Şöyle süsleme yapıyorum arkadaşlar. Sizin böyle bir boncuğunuz yoksa kendiniz bir gül, motif bir şey yapıp dikebilirsiniz arkadaşlar pembe ipten. Benim elimde bunlar vardı. Bunları değerlendiriyorum. Çok da şık oluyor gördüğünüz gibi. Sizler de bunlardan almak isterseniz pazarda metreyle satılıyor arkadaşlar Türkiye'de. Ben bunları iğne iplikle dikip geliyorum.
Patiklerim bitti arkadaşlar, böyle oldular. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın, huzur, mutluluk sizin olsun. Hoşça kalın.